Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okul serüvenlerimi <laughs> size göstereceğim.
İyi. İyi. İyi bir doktora denk gelirsin
Şimdi
Gözlük numarasını.
inşallah. Düzenli ilaç.
kitabımı gösteriyorum. Ay, koymaya
Bir dakika, ablamın gözlük
Aa zaten
çalışıyorum.
numarasını atsam ne olur acaba?
onu ben de sinir oluyorum dedikleri zaman ay fizik için aramıştım da.
Bir sus. <laughs> Ya.
Ben bilmiyorum ki dedim. Ne kadar sinir oldum sonra hangi doktora yazıyor. Bilmiyorum deyince bence daha şey olana yazıyorlar büyük ihtimalle.
Sen Zeynep'in gözlük numarası. Ela çöz. Sen okudun, sen çöz.
Öyle oluyor.
Yazıyorum ben buraya. Ve verebilir miyim bir kalemini? Sen hocam. Sağ ol.
Evet, şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar.
Zeynep'in gözlük.
Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? T R Füste gelmişiz ya.
Öğre öğretmenin gözlük numarası ikidir. Geç yerine çocuğum, hiçbir şey bilmiyorsun.
Karıştırdı tabii onlar üç tane
<laughs>
Değil. Ama tamam, çok iyi zamanda gelmişim. Nehir gelmemiş daha bugün de.
verdi ama planlı değil.
Daha bugün de.
O verdi, o verdi. Sen onları bir güzel içiyorsun hangisinin sırası gelirse canı isterse yani o da.
Aysma gel.
Evet öyle Allah'ım ya şey yapma yani.
Mihrimah otur.
Ee,
Git de dengeli şeyde daha iyi hissedersin muhakkak yani.
<laughs> ben sana gıcık olan sana gıcık şey
Anneciğim ne?
Gıcık ne gıcık ne?
Ay canım ya tamam.
<laughs> ee, yaz bakalım.
Keşke bundan olmasaydı
Ekmek sayısına bak.
gerek kalmasaydı yani.
Ekmek sayısı.
Ezelden beridir burada oturuyor bu çocuk da ya.
Sen gözlük numaran ne? Gözlük numaran. Bilmiyorum ki, unuttum. Üf ya, ekmek sayısı, ekmek sayısı. Ekmek sayısı iki, tamam o zaman ben de iki yazayım ama iki çıkmamıştı. Ekmek sayısı iki, iki yaz.
Ay hiç hakkım zerre kadar hakkım geçmedi.
İki hocam. Değil. Git yerine.
İstemeden yapar mı insan? Ne hakkım geçecek?
Hocam ne o zaman?
Evet. E, um,
Rana sen gel. Sen yaparsa sana inanıyorum.
öğretmen gel. Evet çocuklar, merhaba merhaba merhaba. Ee, Gülümser hoş geldin. Hoş bulduk öğretmenim. Ee, tamam şimdi size bir soru soracağım. Hemen tahtaya yazıyorum.
İnşallah hepimiz sağlıklı olalım.
Hocam. Ela kalemini verir misin?
Oku kızım Gülümse. Geldim.
Mesela bak
Tahta kalemin varsa al.
boynumdan ensem bütün boynum sırılsıklam sararıyor.
Yok galiba, bakayım. Yok yok öğretmenim. Tamam.
Ama olunca biraz
Ben sana vereyim hemen bir tane, bekle.
ama insan çok sinir görünüyor.
Al.
Çocuklar
Bu ne ya?
Ya sen niye çok
Dur. Oku bir önce çocuğum.
bir yerde
Ee, şeyin e, bir dakika lan.
çocuklar çökmüş gibi duruyor ya?
He. Beyza'nın göz aman Beyza'nın babası ekmek almaya gitmiştir.
ateş çıkıyor değil mi? Arkamda falan hem kilo yapıyor sana hem ilaçlar yapıyor herhalde diyor.
Buna göre
Ha menopozla karışmaya ama benim çoktan oldu
Sen gel.
buna göre abisinin gözlük
yazın yine yazın gene namaz kıldım ama
İyi düşün.
numarası kaçtır?
ay yalan söylüyorum. Büyük bir şey yaptım yani.
Kızgınım ben şimdi. Hmm.
Ekmek almaya gittiyse buna göre ben nereden bileyim ya?
Tabii tabii.
Ay bir dakika şimdi hocam beni seslendirebilir miyim?
O yani bitti veya bitmedi konusundan anlaşılacak bir şey değil illaki yani. Tabii ki aynen.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. O mutluluk şeyini de etkiliyordur. Bak mesela bu doktor bana demişti ki bu hastalığın tedavisi var.
Öğretmenim ben nereden bileyim bunu ya?
Gider, doğru tedavi yapılırsa geri gelmez asla dedi. Ama doğru tedavi doğru süreçinde yapılır dedi.
Hmm,
Aa, bir tek dedi senin zorlanacağın bir dönemi daha söyleyeyim sana
ne olabilir ki?
Bu soruyu mu bilemiyorsunuz ya?
dedi. Menopoz döneminde bu tekrar sana sıkıntı verecek dedi bak.
Ya bu soruyu mu bilemiyorsun? Çık.
Hiç unutmuyorum.
Çık.
Bu soruyu mu
İlk seansta belki
Çık çık çık.
bilemiyorsunuz?
ikimizin de öyle şeyleri de karışıyor demek ki yani bak.
Bunun nesi zor ya?
Eşeğe bak sen bilirsin.
Tabii.
Ya öğretmenim ben bu soruyu nereden bileyim?
Tabii.
Siz bilecek misiniz ya? Al şunu başına çal kardeşim ya.
Evet.
Bir de zaten orası şey.
Öf.
Bul şu soruyu.
Fark ediyor.
Bir derste normal bir şey yaşayamıyorum ya.
Ya o tat hani hayata bakışımız tadımız farklılaştığına göre bir şeyler değişiyor demek ki yani.
Soru üç.
Ya işte hepsine gitmek lazım.
Soru üç. Hocam.
Git bakalım.
Değil çekil. Celal sen gel. Çöz.
Al çocuğum şunu.
Ya çözüyorum şunu.
Kitabınızı çıkartsın herkes.
Çöz. İki kez iki yazıyor. Sen gel.
Ulan bu ne ya? Kimdi o pıslayan? Matematik kitabını çıkartsın herkes. Kızım sen niye burada çıkartıyorsun kitabını?
Zaten bitti. Çekil. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Git.
Bir, bir bok beceremiyorsunuz. Tövbe estağfurullah ya. Ya Mihrimah sanki sen ama Mihrimah sanki sen çözebilecektin ya. Çocuklar ayağa kalkmayın, konuşmayın.
Yani olsun, insan haberdar oluyor en azından, güzel oluyor da izlemeyen izlemiyor hiç haberlere bakma huyum yok yani.
Yine sinirlendirdiniz beni ya. Bir, bir, bir soru çözemediniz zaten.
O yüzden o bakıyor.
Bekleyin geliyorum.
Doğru ama işte senin de o da seni oyalayan bir şey demek ki bakıyorsun yani.
Gel Egemen sen çözersin. Sana inanıyorum. Hadi çöz şu soruyu.
Evet.
Ay şuradan tahta kalemi.
Bekleyin çocuklar, bir rahatlamam gerekiyor.
Evet.
Oh bir rahatladım. Eh, yine sinirlendim ya buraya.
Tamam hayatım. Ben de beklerim. Nasıl geldin geçen sene Alparslan'la gel bir gün.
Öf çocuklar. Yani ya bir soruyu beceremediniz ya.
Hadi gel. Ee, Egemen şu çöz.
Mihrimah sanki sen becerecektin ya.
O birde geliyorlar.
Evet ya. Evet Mihrimah sanki sen becerecektin.
Olsun. Olsun gelmek istediğin zaman gel.
Tamam Mihrimah madem becerecektin gel.
Ee, şey zaten evine de hafta hani gidemiyor bazen o da dışarıda yorgun oluyor ama hani gün olarak
Biliyoruz. Ayşma sen gel. Evet hocam ben beceririm biliyorum. Ya bir şey beceremez bir de becerim diyor. Tut şu telefonu. Hiçbir şey bilmiyorum.
Eee
Hiçbiriniz bir şey bilmiyorsunuz. Ay. Ee,
ne olabilir ki?
ne kolaydı. Ne kolaydı.
Ya.
Neyse ekmek sayısına bak. Ekmek sayısı iki. Hocam iki. Değil. Geç yerine.
Aman. Hiçbir şey de beceremiyorsunuz ya. Evet ya. Ya ne ki? Ya Selim sen de her şeyi biliyormuş gibi hava atma ya. Evet ya sinir oluyorum. İki saatte söyleyeceğim söyleyeceğim. Söyleyemiyorum ya.
Ee, ne?
Tamam. Ben gelebilir miyim? Gel çocuğum. Bir bok becer. <laughs> Ver şunu bana bakayım. Ee,
Hakikaten bir dakika lan bu ne? <laughs>
yerine otur.
Tamam. Tek oku Ela. Tamam okuyorum.
Hani becerecektin?
İyi dinle.
<laughs>
Okuyorum. Zeynep'in babası bakkala iki ekmek almaya gitmiştir.
Çok komik ya. Hani becerecektin?
Abisinin yaşı on sekizdir.
<laughs>
Zeynep'in bu durumda gözlük numarası kaçtır? Ee,
Hani becerecektin gerizekalı. Hani becerecektin ha? Hani becerecektin? <laughs> E, yo ben beceririm ki bunu değil mi yani?
ya da kapı.
<laughs>
<laughs> Ya da kapı açmayı bilmiyor.
Bakayım.
Yardıma gel. Heh, tamam.
Bakayım.
Yapamıyorsun ya.
<laughs> Ne olabilir ki bu?
Geç.
Geçelim geç yerine be. Bir bak. Çocuğum siz de konuşmayın. Vak vak vik vik vak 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 vak.
Şimdi.
Ha, çok komik. <laughs> Konuşmayın. Konuşmayın.
Ya kimse bu soruyu çözemeyecek mi ya? Gel. Sana güveniyorum. Sen çözersin. Al şu
<laughs>
<laughs> Al şu kere kalemi de çöz şu soruyu ya. Al şu kalemi bir dakika. <laughs> Kapağı açabiliyor musun? Açabiliyorum. Al o zaman kalemi de aç.
Brawl Stars'ta bana Surge çıktı biliyor musun? Ben de vardı ki zaten. Ama.
Buraya o zaman. <laughs> Evet. Gözlük numarası. Sıfır. Sıfır değil. Sil. Sil tahtayı. Girer tahtaya. Hocam elime dersek tamam.
Çocuklar konuşmayın.
Geç yerine geri.
Başkan buraya gelsin başkanlar. Şimdi tamam ben bir yere gideceğim. Başkanlar buraya gelsin.
Başkan buraya gelsin. Öğretmenim Allah için buraya. Ya öğretmenim Allah için bir yere gitmeyin. Bakın zaten siz gidince ders bitiyor. <laughs> Tamam. Gel sınıfın başkanı gelsin. Evet, gel sen çöz soruyu. Sen çözersin, sana inanıyorum.
Not defteri nerede ya? Not defterine yazacaktım konuşanları ya.
Çöz.
Ha şuna yazayım bak bekle. Ne? Heh, şuna yazayım. Hı.
Ben şimdi bir yere gideceğim.
Ben e, şimdi ben yazacağım tamam mı? Sen e, şey geç otur.
En bak ben şimdi bir yere gideceğim.
Bak etrafa. Tamam.
Sen sen burada herkese söyle ama bak hemen geliyorum.
E,
Aysima sen gel.
Konuşmayın.
Bekle bile beni kaldırıyorsunuz ya. Bir şey bilmiyorsunuz. Gel sen gel. Yap şu soruyu. Kutusuna için. Doğru. Öğretmenim. Doğrusu bu da evet. Doğrusu da yazdım güzel ne? Öğretmenim cevap soruyu yaptı doğru mu? Ay bilmiyor musun ya? Çekil bir dakika. Bakayım. Çekil çekil. Çekil çocuğum sen de çekil. Kalem kapağını kapat. Bakayım. Ee, doğru değil.
Zil. Ay sonunda. Gerçi ben bir şey yapmayacaktım ki. Çocuklar derse devam edin. Bakın. Bugün teneffüste öğretmen çıkartma dedi. Yaz dedi. Niye ya? Allah'ım evet ya.
Çocuklar bu soruyu çözemediğiniz için, çocuklar bu soruyu çözemediğiniz için ben teneffüse çıkıyorum.
Sanki benim bir şey yaptığım var da. Ee, blu blu blu.
<laughs> Evet, çocuklar bu soruyu çözemediğiniz için ben teneffüse çıkıyorum. Konuşanları en sen yazıyorsun. Öbür dersimiz yine devam ediyor. Tamam mı?
Kalem ver.
Öbür dersimiz yine devam ediyor.
Yazıyorum.
Çocuklar siz de çözmeye çalışın. Tamam mı? En sen de çözmeye çalış ve konuşanları yaz. Tamam. Hadi inanıyorum sana çocuğum. Teneffüs bitene kadar öyle. Değil ama şimdi sınıfta gözük ama sınıf başkanı kalkıyor. Şunu alayım da sınıf başkanına götüreyim.
Sınıf başkanı oldu ya.
Sınıf bakayım.
Ama bye bye.
Ama abla ben
Bütün şey bitmiş ya. Ben, ben şuraya geçeceğim. Ömer kalk ya, benim yerimde ne işin var senin?
ben ne yazacağım ya?
Hakikaten lan.
Defter, matematik defterimi çıkarayım.
Tövbe estağfurullah. Gel buraya.
Matematik defterimi çıkartayım.
Ömer buraya gel çabuk.
Hemen matematik defterime soruyu yazayım şöyle.
Beraber oturmamız gerekiyor bizim değil mi? Aynen ya, gel.
<laughs> Evet, evet.
Şurada oturalım işte.
Ya bize ne ya öğretmenden? Gel kanka çıkalım.
Senin yerine beraber oturalım gel.
Ya biz çözeriz ya soruyu.
Bir dakika Selim, sen neden İrem'in yerine oturuyorsun?
Konuş.
İrem beraber oturak mı? Olur.
Konuşma yazıyorum.
İrem ben beraber otur. Gel ben beraber otur.
Ben, ben çözemiyorum, sen biliyorsun soruyu. Ya benim için de çok zor geldi ya.
Ben de buraya oturacağım.
Ben çözemiyorum. Lütfen yardım et.
Tamam buraya gel. Tamam ya. Yerine geçer misin?
Lütfen. Tamam bir dakika çözmeye çalışacağım.
Be tamam ya.
Ama bak kimseye söyleme. Ya sen sen çözdün ya. Orada kaldın. Ah. Bir dakika. Orada kaldın. Altını işeri şimdi çözmüş gibi de çıkartıyorsun ya.
Daha kalemin kapağını açmayı bilmiyorsun.
Ya sen de benim kalemimi verir misin ya?
Ya konuştun.
Benim kalemim iki saat fark etmemişim ama neyse.
Ya öf ya aman tamam.
Şöyle şunu alalım. Böyle koyalım.
Ella. Ya el yapma ya zaten herkes konuşuyor.
Ben okuldan gidiyorum ya. Bu ne ya? Bu nasıl okuldur ya?
Lütfen yapma ya.
Rezillik resmen gidiyorum <laughs> ben. Bu ne ya?
Ya ben bunu altı yapıyor diye söyledim.
Gidiyorum deyip gidemezsin.
Hayır.
Evet. Çekil lan. Çekil lan, sana bir vururum aklını okurum. Çekil lan.
Bir çıkarız.
Çekil lan.
Sen bu Aysma bir şey bilmiyor. Aysma ya. Aysma internet bile error vermiş. Arıyor musun cidden internette?
Yemin ederim sinirlendim ya. Kızım nereye gidiyorsun? Sana da bir vururum. <laughs> Uçarsın havaya he.
Aysma As Aysma
Gidiyorum ben. Bir video çekeceğiz dedik ya.
As.